Ne oluyor lan? Oo, yağmur yağıyor. Yağmurlu bir günde. Lan. O geberin. Geberin. Siz, ben uçum. Nesin o? Geliyoruz işte. Ben bir uçum. Oğlum yiyin şunları. Hani uzaylı gerçek değildi? Abi gebertiyoruz bunları. Öleceğiz. Öleceğiz. Oğlum. Ne yapacağız lan? Ne oluyor? Lan. Oğlum biz sizden değil miyiz oğlum? Savaşmaya gelmedik. Oğlum biz bunlarla dost muyduk? Oğlum çok konuşma lan. Sen sadece ateş et. Lan dur, değil bir iş için geldik abi. Biz, bizi de böyle edecekler abi. <laughs> Ne oluyor lan? Bittiniz oğlum, siktirin lan. Siktiri fark ettiler. Ateş et, etmeye hazır olun agalar. Dur ne? Burası Esentepe, ne bekliyordun ki? Alın lan. Aha enayi kalkan. O mermi bitiyor lan. Senin ben kalkan var enayi X'te. Burası Esentepe oğlum, ne bekliyorsun? Lan ananı avradını. Al lan bunu. Ne oluyor lan? Oğlum bir durun lan. Ha, al ananı. Selam enseme elleme lan. Ellersen ne olur? Al bombi sana girsin lan. Al lan. Ensemi kim elliyor? Senin enseni al. Al lan. Oğlum ensemi ellemeyin ananı. Öldürüyorsun beni lan. Ananı. Abi. Oğlum ne oluyor lan? Sigara ister misin? Yok gaz. Diyorum peki öyle. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum ses çıkarma. Geliyorlar ha. Teşekkürler bacım benim. Oğlum gidelim lan buradan. Acil. Çünkü bir kötü şeyler olacak. Lan. Ne oluyor? Burası Esentepe kardeş. Sen neredesin dur? Lan. Oğlum ben bu, ben anana nasıl söyleyeceğim bunu? Şimdi bittik. Kaç kaç. Ha, iyi oldu, götü buraya girmez onun. Tamam. Seni kaçıracağım. Oh teşekkürler bacı tuvalet. Lan.
Orada da Galatasaray şampiyon olmadan ölüp gideceğim. E, oğlum, etraf karardı. Simsiyah ekran. Ee, simsiyah ekran. Ne oluyor? Oğlum ölmedim, merak etme. Galatasaray şampiyon oldu mu lan? Daha olmadı kardeş. Sigara ist... Oğlum iyi lan. Vallahi iş ekmek, haberiniz olsun agam. İş ekmek.